Taklacı Gençlikler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Burada inemiyorum. Buradan inerim daha iyi. Ama inşallah blok da çıkar. Allah, elimde balta var, mal gibi ne yapıyorum? Mal. Chest. Alırım bir kat. Tamam. Şu bloklarla çıkarım. Al şunları. Alırım bir kıt. Buradan da alırım bir kıt. Demir baltayla sallayacağız. Al şu demir baltayı. Bize yol mu yapıyor? Adımız çıksın, ilgili çıksın. Allah, bir bizim yanımıza bir şey geliyor. <laughs> Dünyanın bütün küfürlerini sayıyormuşum ben de. Şerp. Zappen ve arkadaşlar. Alalım. Laylom. Al şunları ya. Uğraştırma beni. Sesim gitti. <clears throat> Da şimdi gitti. Sesim gitti bahanesi. Mehmet Berke adlı kanaldan. <laughs> Ay. Ya chest yok mu ya? Chest. <laughs> Kim ananı derdini senin anan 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 anan. Tiyam tiyam. Arkadaşlar. Aa, o da öldü. İnşallah. Uf, ne biçim dondu oyun ya orada. Gelin. Gelin, benim gizli yerim var. Gelin gelin. Gelin. Gel bir sigara içelim ya. Süttürelim biraz. Uf, gelin. Gelen yok mu? Bakın. Arkadaşlar. Aa, başlıyor. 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 Başladı. Tam başlıyor arkadaşlar. Havaya atlıyorsunuz. Çok güzel. Bu da çıkabilir arkadaşlar. Yani güvenemiyorum. Bildim böyle olacağını. Bildim. Dur. Dur.
Belliydim. Aa, üstte de varmış ya. Chest. Uf, ok. İşte. Okçu Mehmet. Hazır. Okçu Mehmet. Okçu Mehmet. Şimdi ek.
Güneş gibi. Güneş şekeri. Şimdi gelelim buna tuz, karabiberimizi koyuyoruz. Fırından sosisimizi ve diğer malzemelerimizi çıkartıyoruz. Bu arada karabiberi lütfen boşaltıyoruz. Bu arada bir tane hikayem var. Onu
<laughs>
bir tane yaşlı bir bayan kızlarından büyük olanı çağırıyor, diyor ki sen diyor işte benim hani
Aa, ok bitti.
yaşlı olduğun için diyor hani onu kıramayacağım diyor.
Aa, bir ok varmış. Şansa bak.
Onun yanına gidip lütfen hani çilek alırız. Kız çocukluk böyle
Aa, boşa gitti. Ulan.
Ta oraya kadar gideceğim diyor, kuzeye. Neyse tabii mırınkırın etmesine rağmen
Hack mi?
tıkır tıkır gidiyor. Ama inanılmaz bir kar var. Tabii yolda ulaşıyor bizim yaşlı beyin yerine de. Orada diyor ki işte annem
Orada fena karıştırmış arkadaşlar.
çilekleri hani alabiliyor. Yaşlı adam diyor ki benim diyor bahçem tamamen kar. O yüzden kuşları besleyemiyorum. Senden rica etsem bahçemin üstünü süpürür müsün kardan?
Aa!
Hem de beslemiş olurum.
Ölmedik.
Çilek veririm.
Aa, ondan çıktı ölmediğimiz için. Hem internet gittim. Arkadaşlar burada videoyu bitireyim. Dur ya, devam etsek bir dakika açılırsa tabii. Arkadaşlar açılmıyor arkadaşlar. Durduruldu diyor hep. Uyuz oluyorum. <clears throat> Açılmadı. Arkadaşlar burada videoyu bitireyim. Dur, kaç dakika olmuş? Aa, 5 dakika olmuş. 5 dakikada Skywars olur. Hunger Games'te çıkelim. Çıkacağız. Ha, bir tane arkadaşlar açılıyor. Hadi sizin için bir tane daha oynayabilirsek oynayarız. Oynayalım. Oynayamayız belki. Çünkü böyle oynanmıyor. Deliriyor adamlar. Çok güzel. Uf uf e e e. Uf uf e e e. Basar mı ediyoruz? Uf. Taklaya geldi adam. Tabii ki de biz de. Arkadaşlar sizi de beklerim buraya. Beklerim de. Size vereceğim şeyini falan.
Uf, hadi gir ya. Sizin için bir tane daha çekecektim ya. O zaman arkadaşlar burada videoyu bitireyim. Durdurayım diyorum. Like ve yorum. Yorum yapın arkadaşlar. Hiç yorum yok kanalımda. Yorum yaparsanız sevinirim. Biraz yorum yapın. Yorum yapınca ben de seviniyorum. Hem abone olunca da. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bazı şey diyor. Bana demiyor da bazılarına demişler. Arkadaşlar biz parayı biz oyun yani oyunu para için çekmiyoruz. Bizim paraya gözümüz çok yok.
Şimdi fırından çıkıyor.
Yani
Büyük olsaydı daha iyi.
işte bizim durumumuz da iyi.
Siz de öylesiniz değil mi?
Biz siz eğleniniz diye para gerek yok yani. Yani ben sizin eğlenmenizi, gülmenizi istiyorum. Ben para için video çekmiyorum.
Ya Allah büyük gerçekten.
Bir insan para için... Aa! Tamam arkadaşlar burada videoyu bitireyim ya. Taklaya geldik. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlarınızı esirgemeyin. 5 like istiyorum. Bay bay.